Evet, şu an Gündoğdu Halk Merkezi'ndeyiz. Kazım Kurt içeride. Biz de bugün Kazım Kurt'u takip edeceğiz. Bakalım içeride Kazım Bey kadınlarla neler konuşuyor.
Oo. Merhaba. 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 Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Vay vay vay. Yapma, yıkılacak diyor. Çünkü afet riskini alan bir sürü raporlar aldılar. Bir sürü bilimsel incelemeler yaptılar ve dediler ki burası çöktü, çöküyor.
İkisi o güzel çalıştı. Bak Burhan Sakal AK Parti, o da çalışmadı.
Anladım. Ya ama bak şu anda ben çalışamam.
Bizim buraya hiç kimse çalışmadı.
Altyapı yok, üst yapı yok, ulaşım yok. Efendime söyleyeyim, öteki sağlık işi yok, eğitim işi yok. Ben ne yapacağım? Ben çöpünüzü topluyorum, tamam.
Vallahi gitsinler, ben hiç istemiyorum.
O deyince inanıyoruz da ben deyince niye inanmıyorsun? Bizim palto arabada mı? Gel, gel. Gel.
Burada takı kursumuz var başkanım.
Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba.
Aman efendim kimler gelmiş?
Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne var ne yok?
Başkanım, seni görmek ne kadar güzel, şeref verdiniz.
Kolay gelsin. Oh ne güzel, ne güzel.
Ne kadar naziksiniz.
Herkes adına öp.
Tabii ki efendim, evet, evet.
Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl oluyor?
Çalışıyoruz.
Var mı şikayet?
Bizim için çok kıymetlisiniz.
Bize bağlı inşallah 15 gün sonra yenileriz.
Her şey İnşallah. Gönlümüzce olur inşallah.
Yeni dönemde daha iyi yaparız inşallah.
Her şey çok güzel olacak.
Bu şu anda kaç kişi?
Bayağı 20'nin üzerindeyiz hocam. Başkanımız bizleri nezaket ziyareti yapmıştır. Arzu ettiğiniz, gönlünüzden geçen arzu ne varsa söyleyebilirsiniz.
Evet. Şikayet de edebilirsiniz.
<laughs> Hadi bakalım şimdi çok güzel bir şey söyledi.
Sonra yeni bir şey açıyoruz. İstihdam ofisi. Orada iş bulmayı kolay, işçi bulma kurumu gibi çalışacağız. İş bulmayı kolaylaştıracağız. Yukarıda Nilgün Hanım'la işçiyle onları buluşturacağız ve şimdi İşkur 3 ay gitmezseniz sizi işsiz saymıyor. Kenara atıyor. Dolayısıyla aramıyor yani. Bulacağız yani, o işe uğraşacağız.
Ayağına sağlık. Hadi buyurun geçin siz bakalım.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Hocam merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Var mı şikayetiniz? Tamam. Bu işin
Öğrenmek istediğimiz her şeyi öğreniyoruz hocamızdan.
Kurslardan memnunuz.
Ne güzel.
Ama bir gün yetersiz kalıyor başkanım.
Biz şimdi dikiş mi öğreniyoruz? Evet. Oo. Bu. Bana mı? Bana. Teşekkür ederim. Uğur getirsin. İnşallah. Gerçi o.
Hala çıkartamadık. Hala çıkartamadık valla.
Şimdi yeni dönemde çöple ilgili şöyle bir şey düşünüyorum. Siz yardım edersiniz. Şu konteyneri kaldıralım.
Evet.
Konteyneri koyuyoruz. Oraya çöp atılıyor. 2500 köpek kısırlaştırabilmişiz 2023'te. Yok. Şimdi bir. Daha yapacak
Cahil'e doğru gidiyor.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Sağ olun. Evet, güneş çıkıyor canım.
Şimdi burada bu caddeye gireceksiniz değil mi? Tamam. Ziyaretimizi yapıp sonra biz de bir röportaj yapalım. Bir açıklama Kazım Bey. Peki faaliyete geçecek mi? Tamamen bitti mi?
Seçimden sonra geçecek. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kardeş kolay gelsin. İyi misin? Sağ ol. Ne var ne yok. Ben Odunpazarı Belediye Başkanıyım. Basket oynuyor musun? Yok. Öyle mi? Sağ olun. Teşekkür ederiz. İyi günler. Hayırlı işler.
Şu an Vadişehir Mahallesi'ndeyiz. Nilüfer Caddesi'ndeyiz. Kazım Kurt esnafı ziyaret ediyor.
Mahalleye mesaj çekeceğiz bunu diyor.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Kazım Kurt ben. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum. Nasıl işler?
Saygılar. Ben ilçe başkanı, belediye başkanı Kazım Bey.
Ramazan'da biraz dinlenme var herhalde.
Merhaba, hoş geldiniz hocam. Yani çok da değil, evet.
Abi öyle mi?
Çok da değil, aynen. Şu an biraz uyku sersemi herhalde insanlar.
Hayırlısı. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Şey Türkiye olarak geçiyor bunlar da. Yani özellikle bir şehir il
Yani
Ha.
belirtmiyorlar.
Ankara depomuz var ya da Kayseri depomuz, oralardan geliyor.
Oradan geliyor.
Oralardan geliyor.
Fabrikamız var orada.
İyi hadi. Hayırlı işler arkadaşlar.
Sağ olun.
Bizleri unutmayın.
Sağ olun inşallah. Afiyet olsun. Gençlere merhaba diyebilir miyim?
Merhaba başkanım.
Protokol evcisiyim.
Odunpazarı Belediye Başkanı, ben de ilçe başkanı.
Kızlar çiğ köfte yiyor, siz niye lahmacun yiyorsunuz? Allah kolaylık versin. Yalnız bak, öğretmen fakültesi tercih etmeyin. Çünkü atanamıyorlar. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi tercih etmeyin, çünkü iş bulamıyorlar. Ziraat Fakültesi tercih etmeyin, onlara da iş yok. Ya maalesef böyle bir Türkiye işte. Merhaba. Teknik.
Gelin gelin.
Teknik.
Çekiver.
Yabancı dil. Ekonomi.
Burak sen de geçsene.
Avrupa'ya kaçmak yok ama.
Tamam başkanım.
<laughs> Tamam. Hadi afiyet olsun. Siz de mi rota?
Geç sen de şöyle arkadaşının yanına.
Hadi bakalım. SS yeniyor mu bu hafta?
Yeniyor. İnşallah.
Yenemezse gidiyor bak ona göre. Ona göre yenelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol. Kaçıncı sınıf? 8. Aferin. Hadi bakalım.
Başkanım isterseniz
Başkanım isterseniz şunu al.
Dur. Biraz istedi adam ya. Allah Allah.
Yok, daha geçerli olur o yüzden. <laughs> İşlem yaparız.
Bardakçıyı kim küstürdü ya? Uğur küstürdü. Gördün mü? Hadi görüşürüz. <laughs> Haber?
Bay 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 teyzem bay bay.
Maç. Hadi bakalım.
Gel öne geçin, öne geçin, öne geçin, öne geçin.
Hadi bakalım hadi.
Gelin, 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 gelin.
Ne var yok kardeş?
Allah'a şükür başkanım, siz nasılsınız?
İyi, destekleri bekliyoruz.
İnşallah.
Sıkı durun.
Evde 5, kendi ailem dahil.
Hadi görüşürüz.
Kalemini al.
Dur oğlum.
Çıkar montu, çıkar. Ha.
Evet, merhaba değerli izleyenler. Bugün Kazım Kurt'la beraberiz. Kendisinin sabah 9'dan itibaren başladığı seçim çalışmalarını izledik. Bugün de kendisine günün değerlendirmesine ilişkin bir takım sorular yönelteceğiz. Evet Kazım Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hemen ve saha gözlemlerinizi soralım. Seçime aslında az bir süre kaldı. Nasıl görüyorsunuz sahayı?
Biz yıllardan beri bu alanlarda geziyoruz ve gezdiğimiz yerde geçen seçimle, ondan önceki seçimle bir kıyaslama yapma şansımız oluyor. Ben bu seçimde bize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Büyükşehir adayımıza ciddi anlamda bir ilgi olduğunu hissediyorum, görüyorum. Onun için rahat olduğunu söyleyebilirim.
Peki Kazım Bey, tabii şimdi sahada yani birçok aday kentsel dönüşüm, trafik, ulaşım gibi sorunları dile getiriyor ama siz sahada vatandaşın tam olarak ne istediğini nasıl gözlemliyorsunuz? Sahada vatandaş daha çok sizden neler istiyor?
Vatandaş bizden somut, yapılabilecek işleri istiyor. Örneğin en çok şikayet sokak hayvanlarından. Sokak hayvanlarıyla ilgili bu devletin bir çözüm üretmesi lazım. Buradan bu anlaşılıyor. Çünkü bu belediyelerin gücünü aşan bir olay. Odunpazarı İlçe Belediyesi olarak bizden zaman zaman temizlikle ilgili talepleri oluyor. Başka da çok büyük şikayetleri yok. Ama diğer taraftan işte imarla ilgili, kentsel dönüşümle ilgili, efendim ekonomik sıkıntıyla ilgili, dar gelirlinin, emeklinin geçimiyle ilgili pek çok şikayeti de dile getiriyor.
Tabii aslında tam da bu noktada şunu sormak istiyorum. Önümüzdeki dönem Kazım Kurt nasıl projelere ağırlık verecek? Yani ekonomik sıkıntılar da söz konusu şu an Türkiye'de. Hangi alanda daha çok yoğunlaşmayı düşünüyorsunuz?
Ekonomik sıkıntıları, işsizliği, eğitim sorununu çözmek belediyelerin işi değil. Bunu çözme şansımız yok. Ekonomik sıkıntıda biz sadece küçük katkılar sunabiliriz. İşte halk market gibi, aşevi gibi, sosyal yardımlar gibi. Bunları çoğaltabiliriz. Bu doğru ama şunun net olarak ortaya çıktığı görülüyor. Emekli maaşı alanların bile sosyal yardıma ihtiyaç duyar hale geldiği bir dönemde yaşıyoruz. Bu nedenle vatandaşın, seçmenin bu iktidardan, kendisini bu hale düşüren bu iktidardan bir hesap soracağını tahmin ediyorum.
Bir kararsız seçmenin de yoğun olduğu söyleniyor. Bir araştırma şirketinin genel müdürü böyle bir röportaj verdi. Bir kararsız seçmen görüyor musunuz hala sahada?
Ben Odunpazarı ilçesi sınırları içerisinde kararsız çok fazla görmedim. Ama bilinçli olarak oy vermeyecek olanlar olabilir. Bir çeşitli amaçlarla protesto etmek isteyenler olabilir.
Ama bu sandıkta ya da sandık günü aşılacaktır diye düşünüyorum. Ben Odunpazarı'nda %85'in üstünde bir oy kullanılacağını tahmin ediyorum.
Şimdi tabii dönem dönem böyle bir yerel iktidarla merkezi iktidarın uyumundan da bahsediliyor. Size sahada bu karşılık bulacak mı bu seçimlerde?
Bulmaz. Eskişehir'de 25 yıldır merkezi hükümetle uyumlu olmayan bir belediyecilik anlayışı var. Tepebaşı'nda 20 yıldır Ahmet Ataç, Odunpazarı'nda 10 yıldır Kazım Kurt bu iktidarla, bu iktidar partisiyle uyumlu değil. Ama hiçbir belediyecilik hizmetinden de geri kalmadık. Dolayısıyla hemşerilerimiz bunun bilincinde, farkında. Biz iktidardan bir destek almadan pek çok işi yapabiliyoruz. Yeter ki bizim gölge etmesinler, bizi engellemesinler. Geri kalan tarafını yaparız. Eskişehir'in iki tane büyük sorunu var. Odunpazarı ilçesinin iki tane büyük sorunu var. Birisi kentsel dönüşüm, diğeri afet riskli alanların dönüşümü. Bunların ikisinde de sorumluluk merkezi hükümetin ama bizim üstümüze atıp kurtulmaya çalışıyor. TOKİ'yi Kazım Kurt engelledi diyorlar. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı Kazım Kurt engelledi diyorlar. Vatandaş da buna gülüyor sadece.
Peki mesajınız var mı? Son olarak onu sorayım. Hedefiniz nedir? Vatandaşlara mesajınız nedir?
Sevgili hemşerilerime şunu iletebilirim. Biz bu seçimleri %50'nin üstünde bir oyla kazanacağız. Dolayısıyla da bize güvensinler, güvenmeye devam etsinler. Kararsız gibi duranları karar verir hale getirsinler. Bize destek olsunlar. Çünkü doğru belediyeciliği biz yapıyoruz. Üreten belediyeciliği biz yapıyoruz. Tasarruf eden belediyeciliği biz yapıyoruz. O nedenle iktidarla uyumlu belediye seçmek zorunda değiller. Bunu da Eskişehirliler çok iyi biliyor.
Evet, teşekkür ediyoruz Kazım Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Eskişehir Net takipçileri bugün Kazım Kurt Gündoğdu Mahallesi, hemen arkasından Gök Meydan'daki kursiyerleri ve Vadişehir Mahallesi'ni ziyaret etti. Kendisiyle günün özetini konuştuk. Farklı bir yayında görüşmek üzere.